Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. <laughs> Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bilgisayarımı yeniliyorum sonunda. O zamanlar arkadaşlar bu bilgisayarı eğitim için almıştım. Şimdi de hani <laughs> artık böyle kendi işime bir yatırım gibi düşünerekten artık yenilemenin vakti de zaten gelmişti. Eğer bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız da ve bu videoya denk geldiyseniz e, MacBook'un artılarını ve eksilerini de aslında konuşmak istiyorum bu videoda. Çünkü şöyle ki arkadaşlar, yani e, böyle bir kesim var arkadaşlar. Gerçekten Apple düşmanı. Diyor ki işte çok kapalı kutu, hiçbir şey yapamıyorsun, özelleştiremiyorsun, işte seni kendine bağlıyor vesaire vesaire. Birçok şey kesinlikle doğru. Evet, çünkü Apple bir kere Apple'a giriş yaptıktan sonra e, hani Windows'a, ne bileyim Android'e vesaire geçiş yapmak kesinlikle daha zor oluyor. Fakat e, önemli bir konu var. Eğer bir mühendislik öğrencisiyseniz ve MacBook almayı düşünüyorsanız bazı e, yani çoğu yerde konuşulmayan ama bence konuşulması gereken bir konu var. Mac'te e, bazı bu mühendislik işte tasarımlar, AutoCAD'ler, SolidWorks'ler, işte e, Android Studio'lar vesaire e, hani bana da soruyorlardı bunu. Nasıl çalıştırıyorsun? Ödevlerini nasıl yapıyorsun? Hani e, Mac'te yani sen bence ya bana şöyle yorumlar geliyordu biliyor musunuz? Gerçekten o kadar saçma ki işte paranın e, yettiği en yüksek modeli alabilmek için, işte en e, fiyakalı bilgisayarı alabilmek için aldın Mac'i falan diye böyle kendini bilmez insanlar bu şekilde yorumlar yapıyorlardı. Şöyle ki e, kendi istekleriniz doğrultusunda bir bilgisayar seçimi yapıyorsunuz arkadaşlar. Etrafı dinlemiyorsunuz. Bu sana yeter şeklinde konuşan insanları asla dinlemiyorsunuz. Sen benim isteklerimi biliyor musun? Sen benim ihtiyaçlarımı biliyor musun? Ya da hani e, ne amaçla bu bilgisayarı istiyorum biliyor musun? E, sizin ihtiyaçlarınızı dinledikten sonra size akıl veren insanları dinleyin lütfen. Şöyle ki arkadaşlar, e, Olcan'ın da şimdi arka planda bilmiyorum ne kadar gözüküyor, Monster bilgisayarı var. E, o genel olarak mesela laptopu masaüstü bilgisayar gibi kullanmayı seviyor. Harici bir ekrana bağlamayı seviyor. Bu çok önemli bir şey. Neden biliyor musunuz? Çünkü kompakt bir tasarım olması lazım. Ben oturduğum yerde çalışmayı sevmiyorum. Ben masaüstü bilgisayar sevmiyorum. Harici bir ekrana da bağlayabilmek istiyorum. Bunu kaldırsın istiyorum o bilgisayar. Yani ekran kartı güçlü bir bilgisayar olsun istiyorum. Ee, aynı zamanda daha sonra yaptığım işlere de geleceğim.
Aynı zamanda bu bilgisayar o kadar hafif ve kompakt olsun ki sırt çantama atayım, dışarı çıkayım, kafede de çalışabileyim istiyorum. Eğer bu sizin için önemli değilse, çünkü hani gerçekten çok önemli bir kriter. Ee, her türlü programı o mouse'la bilgisayarla da çalıştırabilirsiniz. Ee, hani Oğulcan'ın kullandığı bilgisayarın da modelini, şöyle özelliklerini vesaire şuraya e, koyarım. Windows bir makine istiyorsanız yapacağınız araştırma farklı. Mac istiyorsanız yapacağınız araştırma kesinlikle farklı olmalı. Ee, genelde mühendislik öğrencilerine MacBook'u önermiyorlar. Çünkü MacBook e, uyum sıkıntısı çıkartabiliyor. Ama siz diyorsanız ki ben alternatif programlar kullanarak e, işte cross platform yazılımlarla ilgileneceğim diyorsanız MacBook tercih edebilirsiniz. E, ama AutoCAD kullanacağım, SolidWorks kullanacağım, hani bunlar böyle baba programlar. E, bunu MacBook'ta çalıştırmak, yani çalıştır, çalıştırabiliyorsunuz kesinlikle. Fakat e, stabillikte sorunlar yaşayabiliyor. Doğruya doğru. Ama ben AutoCAD ya da SolidWorks'ü çok böyle yoğun kullanmadım. E, ama yazılım için istiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biraz da bu böyle şey olsun, şey videosu olsun. Ee, üniversite öğrencilerine ve hani e, bunu akademik bağlamda da kullanacak insanlara, öğrencilere e, bir hani artı eksi ama böyle genel bir artı eksi karşılaştırma olsun. Ee, şey konusuna gelmek istiyorum. MacBook Pro, MacBook Air konusuna gelmek istiyorum. Eğer siz görüntü işleyecekseniz, e, bayağı işte üç D modelleme, böyle render alma, e, yani çok yoğun, çok yoğun bir işleme, çok yoğun bir çalışma kapasitesi istiyorsanız MacBook Air'e bakmayın derim. E, yani şimdi yeni çıkan modellerde artık e, Apple dedi ki ben Intel işlemcileri kullanmayacağım. Kendi işlemcilerimi ürettim ve bunu kullanacağım dedi. Hani M bir, M iki, M üç ve M dört işlemcileri var. Kendi işlemcileri var. Benim bu bilgisayarımı en çok yoran şey kesinlikle sürekli e, görüntü işlemek, render almak. E, çünkü biliyorsunuz e, Adobe programını şu an ben mesela kullanıyorum, Premiere. Ve e, yani Aralık ayı boyunca her gün render aldım arkadaşlar. Yani düşünün. E, daha önce de hani yazılımla da ilgilendiğim için yani Android Studio'da kullandım.
Xcode'da kullandım. Xcode zaten, e, işte hani Swift programlama dili, Apple'a ürünler üretecekseniz kullanabileceğiniz bir platform. E, Visual Studio kullandım. E, ve hani bu kullandığım programlar kesinlikle, e, Mac'le uyumlu çalışıyor ve render süreleri de gayet iyiydi. E, şöyle düşünün, benimki iki bin on altı model, e, Intel Core i yedi işlemcisi var. Ve şöyle ki sadece on altı gigabayt RAM'i olan bir bilgisayar. Hani düşünün, ben, e, bu bilgisayarı kullanarak canavarlar gibi projede yaptım. C, C plus plus, C Sharp, e, ondan sonra, e, Python, işte H T M L, C S S, JavaScript ve JavaScript'in kütüphaneleri, e, işte kullanarak vesaire. Hani bir sürü proje ürettim. Yani arkadaşlar, e, MacBook'ta yazılım yapılır. Projeler üretilir. Sadece video editi yapılan işte hani influencerların aldığı bilgisayar şeklinde bunu lanse edenlere ben çok kızıyorum. Gerçekten çok kızıyorum. Mutlaka ama yorumlara mutlaka gelecektir. İşte sen, e, sadece edit yapıyorsun, sadece şöyle böyle. Hayır. <laughs> Değil. Ee, insanlar öyle görüyorlar çünkü. Direkt sadece video editleyerek de para kazanabilirdim. Ama yazılımla da para kazanıyorum arkadaşlar. Ve, e, gerçekten hani, e, sosyal medyadan gelir elde etmeye başladığımdan beridir şey görüyor, gözüyle bakıyorlar bana. Influencer. Hayır arkadaşlar, ben yazılımcıyım. <laughs> Esas mesleğim influencerlık değil. Şey gibi açıklama videosu olsun. Değil arkadaşlar, esas mesleğim bu değil. Ama neden bir insanın birden fazla mesleği olmasın? Yapın arkadaşlar, lütfen sosyal medyaya girin. Lütfen hani pasif gelir diyorlar ya işte sosyal medyaya, hani içerik ürettikçe arka planda izlendikçe sana gelir geliyor vesaire diye. Lütfen bunu bir gelir kapısı olarak kullanın. Neden kendi profesyonelliğinizi paraya döktüğünüzde insanlar sizi aşağılasın ki? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Aşağılayanlar da emin olun, e, hiçbir şey yapamadıkları için geliyorlar, e, size bulaşıyorlar. Ya bunu gerçekten böyle aklınızın bir köşesinde ya böyle bir işe girsem mi vesaire diye düşünüyorsanız lütfen artık düşünmeyi bırakın, bu videoyla düşünmeyi bırakın ve o işi yapın, o işe girişin. İlla sosyal medya olmak zorunda değil. Yazılıma mı ilginiz var? Girin, girişin, öğrenin. Gidin, e, online kurslar satın alın. Zaten hani bir, e, üniversiteye hazırlık öğrencisiyseniz çalışın arkadaşlar. Gerçekten çalışın. Yapabilirsiniz ya. Size engel olan şey Kendinizsiniz arkadaşlar. Çevre onu demiş, şunu demiş, bunu demiş, işte şöyle yapmış, etiketlemiş. Lütfen aldırış etmeyin ya. Etmeyin. Bana da dediler işte yapamazsın, edemezsin. Şu an buradayım. Ve e, şu an kendime ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? E, ben iki bin on yedide e, aileme yalvardım. Dedim ki e, hani ben öyle kötü bir bilgisayarım vardı ki bu arada. Hani bir laptopum vardı ve çalışmıyor, kapanıyor. Hani dedim ki ben yazılım öğreneceğim ve hani e, dersler ağırlaşmaya başlıyor. Ben yapamayacağım. Hani çünkü yetiştiremiyorum, olmuyor, yapamıyorum. Ve hani ben hatırlıyorum, dedim ki bana lütfen bilgisayar alın. Ben yapamayacağım. Benim böyle bir imkanım vardı. Tabii ki anlıyorum. Ee, hani çok daha düşük bir bütçeyle e, bir mühendislik okuyorsanız, yani bir üniversite okuyorsanız, çünkü üniversitedeki sadece mühendislik öğrencisinin mi? Bütün e, bölümlerin bilgisayara ihtiyacı var. İlla ki ihtiyacı var ama özellikle mühendislik bölümlerinin e, daha iyi bilgisayarlara ihtiyacı var. Hani benim e, neyse ki imkanım vardı ve bana hani böyle bir imkan tanıdıkları için gerçekten aileme de çok çok teşekkür ediyorum. Hani çok şükür ki böyle bir imkan tanıdılar. Siz de bilgisayar alma sürecindeyseniz sizi de çok çok iyi anlıyorum. Hani iki bin on yedide e, benim için öyle bir süreçti. Ve şimdi diyorum ki e, bir şeyler yapıyorsun, içerik üretiyorsun, kendi paranı kendin kazanmaya uğraşıyorsun ve artık e, kendine bir bilgisayar alma seviyesine geldin. Şey gibi böyle duygulanıyorum, gerçekten duygulanıyorum. E, yani isteyen herkese de gerçekten nasip olsun. Böyle buradan size de yollayayım. Güzel enerjiler arkadaşlar. Beraber şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ee, bilgisayarlara şöyle bir bakınacağız. Neler varmış, neler yokmuş. Size orada da e, görüntü almaya bakacağım. Yani arkadaşlar şöyle, önemli olan e, hangi programlama dilinde, hangi alanda çalışmak istediğiniz ve buna göre genel bağlamda bir seçim yapabilirsiniz. Çok ayrıntısı var arkadaşlar. Eğer e, böyle de bir, böyle daha çok yazılım alanında bir video çekmemi, daha ayrıntılı konuşmamı isterseniz yorumlara yazın. Beraber e, konuşalım, tartışalım. O zaman arkadaşlar hadi gelin gidelim bilgisayar almaya.
Bu üçü galiba. Bir, iki. Bunlar galiba sadece. Yok, eski. Yeni mi? M bir çıktı diyor. Bu ne? M iki bu. Bu? M iki. Bu M bir. M dört oyunlarda yok değil mi? Bir yerde.
Geldik.
Selam.
Geldik ve alacağız. Şu an şeydeyim. beş yüz on iki mi yoksa bir terabayt mı? Biraz bunu düşünüyorum şu an. Bir de şey, e, hani daha küçüğü mü yoksa daha büyüğü mü? Daha küçüğünün daha yüksek hafızası falan gibi ama bilmiyorum ya. Çok yan yana koyma bu kadar. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Böyle biraz şeyim. Hani ekranı da büyük olsun yine istiyorum. Harici ekrana bağlamadan da yani. Hani beni memnun etsin istiyorum. Hep de gel- gelince böyle son dakika fikirler değişir ya o. Gerçekten o.
Evet, mesela şey on dört inç almayı konuşmamıştık hiç. on altı inç almayı konuşmuştuk. Şimdi on dört inç'i mi düşünüyorsun?
Biraz. Bir tık. Ay bilmiyorum gerçekten.
on dört C P U, yirmi G P U, yirmi dört bellek, bir terabaytıyla e, bunun beş yüz on ikisinin on altılı yakın fiyatlar.
Yani şöyle hemen gösteriyorum. beş yüz on iki diye yola çıkıyorsunuz ama zaten dört yüz doksan dördü var. Fakat üç yüz altmış sekizi kullanılabilir. Hani çünkü sistem dosyaları baya baya yer kaplıyor. Bu sistem dosyalarında size, e, jailbreak'siz tabii ki, e, silme ya da böyle eriştirme şeyi vermiyorlar. Bunu da söylemem lazım. Alamadık arkadaşlar bilgisayarı. <laughs> Ya biliyorsunuz ya, gerçekten biliyorsunuz. Eğer yani bu kanala yeni denk gelmediyseniz tabii ki de mutlaka böyle bir şey olacağını bilirsiniz. Ama mutlaka hani bir anda böyle söze bir girer, girerim. Orada bir, yani bir olay anlatmaya kesinlikle tabii. Hemen şöyle bir tın, açıklama Melis'i aynen geldi. Ee, şöyle arkadaşlar, stok yok dediler. Stok yok mu? Bu bilgisayar yeni çıktı. M dört çipli olanından, hani Pro olanından istiyoruz gibi gibi şeyler. Ee, ya siyah olanı var ya işte istediğimiz olay yok. Bir de şöyle bir şey öğrendik. Hemen bu bilgiyi de ek olarak geçeyim. Ee, RAM'i düşük olanından, hani işte, e, kırk sekiz değil de yirmi dörtlük olanından seçip hafızası fazla olsun, bir terabayt olsun istiyorsanız o özel üretime giriyormuş ve sekiz hafta gibi bir sürede size özel yapılıp geliyormuş. Buraya kadar bakın her şey çok güzel. Hani sekiz hafta ya bekleyebilirim diyorsanız okey, çok güzel. Fakat Ee, sizden şu an parasını almıyorlar o bilgisayarın ve sekiz hafta sonra eğer işte dolar yükselir, bir şey olur vesaire olursa sekiz hafta sonrasının fiyatını sizden, hani sekiz hafta sonra alacaklar o fiyatı. Ve siz büyük bir ihtimalle hani bir sözleşmeye işte ben bunu alacağıma taahhüt ediyorum diye bir şeye imza atacaksınız ve sonra kaç bin lira olursa olsun o para ödeyeceksiniz o parayı yani. Biz de öyle bir şeye girişmek istemedik açıkçası. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, hani Türkiye'de yaşıyoruz ve yani öyle her an her şey olabilir gibi bir olay. Bir de dolar zaten yükseliyor. Onun için öyle bir şeye girişmedik. Ee, beş yüz on ikiliğini e, Ankara'daki stoklara baktırdık ve bir A V M'de bulundu ve bir tane varmış. Ve bir tane olduğu için biz de arattırdık. Dedik ki onu bize ayırın. Öyle yani bakalım. Hem şimdi bilgisayarı değiş tokuş yaptıracağız. Benim eski bilgisayarı vereceğiz. Ee, eğer öğrenciyseniz öğrenci indirimi de yapıyorlarmış. Güncellerim nasıl oluyormuş. Kendi indirimleri var. Öğrenci indirimleri var. Bir de değiş tokuş, hani eski bilgisayarınızı da alıyorlar. Bakalım e, yani güzel bir meblağ alacağız gibi geliyor. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Şey gibi. Eskisi ve yenisi. Ah. Aşkım bayağı değerlisin benim için.
Evet.
Farkındasın değil mi?
Telefon. iPhone on dört.
Ya aşkım kalbinden bahsediyordum.
<laughs>
<laughs> Kalbin.
İki tane MacBook Pro.
Ya değil mi? Çok iyi oldu.
Evet.
Satamadık. Ne oldu biliyor musunuz? Satamadık. Niyeymiş? E, iki bin on yediden sonrasını alıyorlarmış. iki bin on altı olanları değil. Halbuki biz daha önce sormuştuk. Niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum şu an. Ekstra, e, satabileceğimiz bir yer daha var. Bir mağaza daha var. Oraya soracağız bakalım kaç bin lira, e, hani fiyat biçecekler. Bilmiyorum. Durun bakalım ne olacak.